Her sabah tam 07.03'te uyanıyorum ama her uyanışımda bir tuhaflık var. Odamda bir şeyler sürekli değişiyor. Dün gece lambasının yeri başkaydı. Bugün duvarda daha önce hiç görmediğim bir tablo asılı. Ama en korkuncu bu değil. Telefonuma bakıyorum. Fotoğraflardaki herkesin yüzü bulanık, benimki hariç. Bugün aynanın karşısına geçtim ve kendi yansımama baktım. Dona kaldım. Yansımam göz kırpmıyordu. Korkuyla aynaya dokunduğumda parmağım camın soğukluğuna değil, sanki bir su birikintisine değdi. Su dalgalandı ve yansımam fısıldadı. "Sen hala uyanmadın." O an zihnimde şimşekler çaktı. Bir kaza, ambulans sirenleri, kalp atışlarını gösteren bir monitör sesi ve sonra zifiri karanlık. Odamdan kaçmaya çalıştım. Kapıyı açtım ama karşımda yine aynı oda vardı. Açtığım her kapı daha da solgun bir başka uyanışa açılıyordu. Gözlerim kararırken bir ses duydum. Gerçeklik sadece hatırladığın kadardır. Peki ya hiç uyanamazsak? Bu hikaye gibi daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.